Arkadaşlar hoş geldiniz. Etkili pratik fasih Arapça derslerimize üstün esireli ve cezimli kelime okumalarıyla devam ediyoruz. Bugün Arapçadaki zamir, zamirleri içeren kelimeleri okuyarak dersimizi yapacağız. Türkçemizle, Türkçemizdeki zamirlerle karşılaştıracağız. Başlayalım. Türkçemizde yazalım. Türkçemizde özne, ben, sen, o, biz, siz, onlar. Türkçemizde altı tane zamir var. Özne durumunda olan. Ama Arapçada on dört tane var. Erkeklere Arapçada diyelim. Arapçada özne, özne durumundaki zamirler. Arapçada özne durumundaki zamirler. Tanıyalım yazarak. Hüve, hü, ve.
Hüve, hüma, hü, ma. Bakın elif mimi uzattı. Çünkü harekesi üstün. Üstün harekeye köşeye not edelim. Üstün elifi uzatır. Y esre y'yi uzatır. Ötüre vav'ı uzatır. Bu kuralı unutmayalım. Bir köşeye yazalım arkadaşlar. Burada üstün hüma kelimesinde üstün elifi mim, elifi uzattı. Mimi uzatarak okuyoruz. Hüma şeklinde. Hüm, hüm. Hüve, o, erkekler için. Üç çeşit zamir var Arapçada. Erkekler için, bayanlar için ve iki tane olan her şey için. Hüve, o, erkek, erkek. Hüma, o ikisi. Hüm, onlar, erkek. Hiye, bu da bayanlar için. Hi, ye, hiye, hüma, hü, ma, ma elifimiz yine üstün elifi uzattı. Hüma aynı kelime hem bayanlar hem erkekler için. O ikisi, o, i, ki, si. Aynı. Hiye, hüma, hünne. Bugün Hünne. Bugün şedde ile şedde ile tanışmış olduk. Şedde bir harfi iki defa okutan harekemiz. Cezimden sonra öğreneceğimiz hareke. Burada karşımıza çıktı arkadaşlar. Hünne. İki defa okutur. Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne. Hünne onlar. Onlar. Bayanlar. O bayanlar. O bayan. Ente, en, te. Ente. Erkek için sen. Sen. Erkek. Entuma, en, tü, ma. En, tü, ma. Üstün. Elif üstünü uzattı. Mimin üstününü uzattı. Entuma şeklinde okuduk. Entuma, siz ikiniz. Erkek. Siz ikiniz. Siz ikiniz. Muhatap. Karşımızdaki hitap kalıbı. Ente, entuma, entüm. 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 Sizler. Siz erkekler. Sizler.
En ti. En ti. Sen. Enti, entuma aynı yine. En, tü, ma. En, tü, ma. Entuma. Siz ikiniz. Bayanlar. Siz ikiniz. Siz ikiniz kalıpları dikkat ederseniz aynı erkekler bayanlar için ama o, o, sen, sen farklı. Onlar, onlar farklı. Sizler, sizler de farklı. Yazalım, görelim. Enti, entuma, entünne. En, en, tün, ne. Entünne ile bunlar karıştı. Tekrar yer değiştirelim arkadaşlar. Sizler. Sizler. Enti sen. Entuma siz ikiniz. Siz bayanlar. Yine sizler ama bayanlar için. Hitap zamirleri. Enti, entuma, entünne. Arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bu dersimizde üstün esire, ötüre ve cezimli kelimeler okuduk ve şeddeyle tanıştık. İnşallah şeddeyi bir sonraki dersimizde hece tablomuz olarak göreceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arapça dinletilerimize devam ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
أهلا بكم من جديد. التعليم في الكبر كالنقش على الحجر، ورغم صعوبة هذا النوع من التعلم.
الكبار أكيد ولا الصغار؟ <laughs> لا أعرف أنا.
شوف، هي مكتوبة التعليم في الكبار كالنقش على الحجر، وهي التعليم في الصغار كالنقش على الحجر أكيد.
صح.
ورغم صعوبة هذا النوع من التعلم إلا أن إقبال الكبار عليه في الصومال زاد خلال السنوات الأخيرة، وانتشرت مراكزه على طول البلاد.
أجود أنواع البن اليمني الذي يزرع في وديانها ويسقى من أنهارها.
لعشاق التصوير الفوتوغرافي.